Düzce Valiliği tarafından yapılan açıklamada Elazığ ilinde 24 Ocak 2020 tarihinde meydana gelen 6,8 büyüklüğündeki deprem nedeniyle Valilik koordinesinde Düzce AFAD Bölgesel Afet Lojistik Deposu'ndan Malatya'ya 6 adet tır ile 1716 adet katlanır yatak, 1 adet tır ile 4046 battaniye Elazığ'a gönderildiği bildirildi. Açıklamada Kızılay Batı Karadeniz Bölge Afet Yönetim Merkezi'ne bağlı bir öncü araç ve bir ikram aracı ile 4 personel, Düzce Belediyesi tarafından 2 tır ile battaniye, ısıtıcı, kuru gıda, hijyen malzemesi Düzce Valiliği koordinasyonunda Elazığ Afet Yönetim Merkezi'ndeki depremzedelere ulaştırılmak üzere gönderilmiştir. Ayrıca Düzce Arama Kurtarma Ekibi tarafından Elazığ ilinde arama ve kurtarma faaliyetlerinde görev yapmak üzere 2 araç ile 12 personel görevlendirilmiştir denildi. Valilikten yapılan açıklamada Elazığlı vatandaşların yaralarının sarılmasına yardımcı olmaya gayret ederken Düzce'de de bütün kamu binaları ve özellikle okullar üzerinde yoğun çalışmaların devam ettiği belirtilerek yıkım tehlikesi olan okulumuz bulunmamakla birlikte deprem tahkik raporları sonucuna göre deprem olması halinde risk taşıyabileceği değerlendirilen Rıza Malatyalı İlkokulu, Işık İlkokulu B Blok, Konuralp İmam Hatip Ortaokulu, Gümüşova İlkokulu ve Akçakoca Piri Reis Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi binaları yıkılarak yeni binalar yapılacaktır. Bu nedenle yıkılacak olan Rıza Malatyalı İlkokulu öğrencilerinin Rıza Malatyalı Ortaokulu'na, Işık İlkokulu B Blok öğrencilerinin Işık İlkokulu A bloğuna, Konuralp İmam Hatip Ortaokulu öğrencilerinin Konuralp Ortaokulu'na, Akçakoca Piri Reis Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencilerinin ise geçici olarak Akçakoca Fedai Karabayık Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde 15 dersliği bulunan A blokta eğitim öğretime devam etmeleri planlanmıştır denildi.